Biz yüce davaların insanıyız. Bizim atalarımız yüce davaların insanıydı. Yüce davaları bize bıraktı. En zayıf zamanında bile 7 düvele meydan okuyup Çanakkale onları bertaraf ettik biz. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Neyle bertaraf ettik ama? Soruyorum neyle? He? Neyle? Bugün bir derviş İslam'ı hakkıyla anlattığı zaman derler ki ona karışmayacaksın, buna karışmayacaksın, şuna karışmayacaksın. Ya sana göre mi biz anlatım yapacağız? Siyasete karışmayacaksın. E peki siyasetteki yanlışları söylemeyelim mi? Peygamberi Zişan nasıl siyaset güttüğünü öğretmeyelim mi? Al işte Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri. Bütün siyasi yönetimde, idarede sözü vardır Mevlana Hazretleri. Dervişlerin şahıdır ya Mevlana Hazretleri. Siz hangi dervişler? Ha bunlar kendi tekkeleri, zaviyeleri kapattıktan sonra bir derviş statüsü çıkarttılar. Nedir? Laik derviş. Devlet işlerine karışmayacaksın. Söylemeyeceksin. Laik derviş. Öyle derviş istiyor bunlar. Laik hoca, laik derviş. Hepsinde söz sahibi olacak, hakkanıyla Allah'a hizmet edecek. Osmanlı şuurunu taşıyacak insanlar lazım bize. O zaman güzel mümin oluruz, güzel kul oluruz. Bu yüce dava, ecdadımızın bıraktığı yüce davayı da yükleniriz. Yükleniriz. Yoksa aynı bugün olduğu gibi şehvetinin peşinde koşan insanlar. İşte 10 gün önce gördünüz. Kadınlar günü diye çıktılar, pankartlardaki rezaletleri gördünüz. Eğer biz Allah yolunda gitmezsek Celle Celaluhu işte böyle oluruz. Şeytanın nefsin kölesi oluruz. Hiçbir heybetimiz kalmaz, kuvvetimiz kalmaz. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu. Acıdığımız camide şehit olan Müslümanlardan daha çok davasını unutmuş Müslümanlardır. Asıl acıdığımız bunlar. Çünkü onlar görünende, o Yeni Zelanda'da camide şehit olan insanlar görünende ölüyor. Halbuki hakiki hayata eriyor onlar. Ayeti kerimeyle sabit. Estaizu billah bismillah. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ الْاَمْوَاتِ. Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. Bel ahyâun, diridir onlar. İnde Rabbim yurzakun. Rableri katında rızıklanıyorlar onlar. Ölüler kimlerdir? Ölüler ayakları üzerinde yürüyüp şeytanın ve nefsin kölesi olmuşlardır. Davasını unutmuşlardır. Kalbinde İslam'ı taşımayanlardır. İşte ezan okuyor, ıslıkla ezanı bastırıyor. Neden? Ezandan rahatsız oluyor. Diyorlar ki ya işte ezan değildi o. Ya biz sizi biliyoruz. Siz orada cami yapılmasından da rahatsızdınız. Taksim'de cami yapalım dedik, ona da karşı durmadınız mı? Ezanları susturacağız demediniz mi? Zaten tarihinizde de susturmadınız mı?
Ya bize masal anlatmayın siz ya. Siz bu ezanı sevmiyorsunuz arkadaş. Kutsal olduğuna inanmıyorsunuz. Peki ezandan kim rahatsız olur? Ezanı duydu mu kim kaçar? Yellene yellene. Kim dedi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem? Şeytan kaçar. Kimin yolunda olduğunuzu bilin diye söylüyorum. Ezandan rahatsız oluyorsanız bilin, şeytanın arkasındasınız.